Merhaba dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, endeks haftanın son günü kapanış gününde üç buçuğa yakın bir değer kazandı. Yatırımcının yüzü güldü. Fakat yine bugün iki hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Ayrıca üç yatırımcıya da tedbir getirdi Borsa İstanbul. Bunu altı buçuk gibi saat kamu aydınlatma platformuna bildirdi. İki hisse, üç yatırımcı. Peki hangi hisselere tedbir geldi? Hemen görelim arkadaşlar. Birinci sırada Avrupa Yatırım Holding var. Avhol. Volatilite bazlı tedbir sistemi Avrupa Yatırım Holding paylarında altıncı yirmi beşi iki bin yirmi üç tarih işlemlerden seans başından pazartesi günü yani yedinci ayın dördü iki bin yirmi üç tarih işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış arkadaşlar. İkinci sırada ise Pekel Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Bu hissede de arkadaşlar altıncı ayın beşi iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bir ay süreyle mevcut açığa satış yasağına ilave olarak kredi işlem yasağı ve brüt takas önleyici tedbirler de uygulanacakmış. Bu iki hisse üzerine baktığınız zaman e, hacimsel olarak bir düşüklük görebilirsiniz. Bunu bilmek gerekiyor. Hacimsel olarak bu iki hissede düşüklük olabilir ama e, özellikle açığa satış ve kredi işlemler yasağının küçük yatırımcıyı daha fazla koruduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Pekel Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan ayrıca işlemleri nedeniyle arkadaşlar Feridun Çavuşer ve Necmi Kaan Çavuşer'e de açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesini kısıtlanması tedbiri konulmuş bir ay boyunca. Evet. Ve garanti hisselerinden de arkadaşlar Selman Bayhatun isimli yatırımcıya bir ay boyunca açığa satış, kredi işlem, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması tedbiri uygulanacakmış. Evet, Garanti ve P G Y yani Pekel Gayrimenkul'ün üç tane farklı kişiye e, aynı yasaklar, tedbirler getirilmiş. Evet dostlar, tedbirlerin e, bazı küçük hisselerde hacimsel olarak sıkıntı oluşturabileceğini söylemekle e, söyleyebiliriz. Ancak küçük yatırımcıyı da bu koruyabilir. Kimsenin de olmayan paradan satış gerçekleştiremez, olmayan hisseyi alıp satamaz. Bu yönüyle önemlidir. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bu videoların devamını sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın efendim.